Ya baba, ya çok rica edeceğim şu aslan geliyor, kaplan geliyor, develi tıp halinden kurtulur musun ya? Ne? Kurtul da anlat artık. Ya biz durup dururken taksi parkında niye koştuk? Belgin Hanım'ı niye takip ettin? Dur, bırak şimdi onu bırak sen. Ne dedin az evvel, ne halimden kurtulayım? Ha ben onu felsefe olarak yani kelime olarak söyledim. Yani abiciğim yoldan beri ağzını bıçak açmıyor ya. Cem. Efendim? Ben en çok senin çocukluğunu merak ediyorum biliyor musun? Niye? Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp ha. <laughs> Bu en kötü günümde bile beni güldürmeyi başardın ya. Gel öpeyim seni kardeşim gel. <laughs> aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Ha, develi tıp, develi tıp. Böyle aslan geliyor, kaplan geliyor, develi tıp. E kusura bakma Cemcim. Benim ilkokul tekerleme dağarcığım senin kadar zengin ve geniş değil. Ne? Allah bilirsen var ya ilkokulda da sapıktın ha. Ne diyorsun sen ya? Sırf kızlarla tanışıp onlarla ip atlayıp sohbet edebilmek için böyle tekerlemeler falan ezberliyordun değil mi? Ya baba olayı niye böyle sapıtıyorsun sen ya? Aklıma geldi örnek vermek için bir tekerleme söyledim. Yani niye bu kadar abartıyorsun? Tabii ya? Cem tabii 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 hadi hadi hadi. Ee, ee. ee. Bir kere mahallenin bütün kızları bana hastaydı hasta. Ayrıca bütün kızlar benimle ip atlamak için öyle önümde sıraya girerlerdi, yarışırlardı iyi mi? Ne mutlu size komiserim. <laughs> Allah'ım emin. Ulan ben şimdi senin o kafana sürdüğün jöleyi bir parfümleri deposundan kiloyla hatta kovayla satın aldığını yaymaz mıyım emniyete? <gülüyor> <gülüyor> Ondan sonra dedim ki Zafer Hoca... ...ya hocam siz bizi ne zannediyorsunuz? Roboko falan mıyız yani? Biz bu kadar bilgiyi nasıl tutalım aklımızda? Ben onun dersine hem birinci hem üçüncü sınıfta girmiştim. İnanın hepimize kök söktürmüştü o hoca. Güzeller <laughs> <laughs> geldi. Güzeller mi geldi? Boşuna uzaklara bakmayın komiserim. <laughs> Belki de mutluluk tam burada. Burnunuzun dibindedir ha. Ne? Yani Avni Çaylar geldi demek istiyor komiserim. Tabi siz burada yeni olduğunuz için henüz Avni'nin konuştuğu dili tam olarak sökemediniz. Avni'nin konuştuğu dili mi? Bakın ben aylardır buradayım ama Avni'nin söylediklerinin yarısını anlıyorum, yarısını hiç mi hiç anlamıyorum. <laughs> Aman! Keşke içmeden önce şu masaya sıkı sıkı bir tutunsaydınız komiserim ya. Neden? Şimdi bu çay benim son bestelerimden oluyor da komiserim, henüz bünyeniz böyle bir coşkuya, böyle bir damak şölenine ve hatta içinizde birazdan kopacak olan o fırtınalı duygulara hazır olmayabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum, anladınız mı? Anlıyorum, anlıyorum. Ya neyse, hadi afiyet olsun. Ben size söylemiştim değil mi komiserim? Aa bu arada siz deli ameliyatın dersine girmiş miydiniz? Eee hayır. Gerçekten mi? Hayır girmedim. Bakın bu hoca. Baba ya. Belgin Hanım'ı niye takip ettiğimizi söylemedin ne? hala. Abiciğim, Başak'la Deryayı bulalım mı? Zaten bize çok karıştı. Ben de yine bir şey söyleyecektim. Sevak kardeşi olur. Sevak kardeşi. Amanın da kimler gelmiş, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Abiciğim hoş geldiniz. Kimler gelmiş? Kimler gelmiş baba? Biz geldik ya oğlum. Ha öyle yani. Ha ben de Avni kimler gelmiş deyince bize soru soruyor zannettim. Ya Cem sen şu aşk işini birazcık azaltsan ha. diyorum. Ya bu aşk seni öldürecek. Niye? Ya. Yani seviyorsun, seviliyorsun, mutlusun buna bir diyeceğimiz yok ama bu karşımdaki ibişleşme durumun beni çok üzüyor ya. Ben iyiyim oğlum, ben iyiyim sen kendine bak. Öt, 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 öt. Ver çayları bize de biz de gidelim hadi. Olmaz, olmaz, olmaz gidemezsiniz. Olmaz. Olmaz mı? Olmaz gidemezsiniz. Niye çünkü, gidemiyoruz ya? Çünkü, çünkü, Aa daha yeteri kadar coşkuyla karşılamadım abiciğim. Ne? Tabii. Kanınıza hoş geldiniz Memoli abicim. Kanınıza hoş geldiniz. Cem abicim. Sizler ki birer yenilmez kabus savaşçısı. Sizler ki kötülerin kabusu, iyilerin rüyası. Tüy bitmemiş çocuğun umudu. Köylünün hiç çirini öğretmenin öğrendi. Abi. Abi. Hadi abicim oyunun sırası değil. Çok acelemiz var. Bırak bizi. Dur abicim bak olmaz. Eğer içeri giderseniz Cem abim içeri giderse o zaman yapacak daha çok işimiz olacak. Anlamıyor musun abicim sen ya? Ya, olmaz, ya? Olmaz. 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 Ha, aklıma geldi. Aklıma. Abicim hadi benim ocağa gidelim de size kesme şeker koleksiyonumu göstereyim ha. Kesme şeker koleksiyonu. Tabii tabii. Canım. Hem de bir kutlu olsun abi. İlk bakışta işte hepsi birbirlerine çok benziyorlar ama sonra dikkatli bakınca farkı fark ediyorsun abicim. Derya'nın sesi. <gülüyor>, <gülüyor>, gülüyor hem de. İşte. Ya gülüyor. Hocam abi. Gülüyor Acam Abi. Ra gülüyor, gitme, evet. abiciğim. Abiciğim gitme. Sana rağmen abi. hem de. Ah, ah, Adam gitti abicim ya. Yandık mı şimdi görüyor musun? Niye yandık? Abicim seven kartları hassas olur ya. <laughs> İyi içine desin. <gülüyor> <gülüyor> <Böyle kaldım>. Ne <laughs> haber Derya'cığım? Cem gelmiş. Yani Cem komiserim gelmiş. Merhaba komiserim. Merhaba komiserim. Aman çok dikkat et Zeynep abla. Dilinin üstündeki parmak izlerine bir şey olmasın. Ama Kesin bir aç mektubu kesin. Ne öyle yeşiller meşiller. Normal yeşil olsa anlayacağım da fosforla yeşil ya. Şimdi bu mektubun sırf zarfı yeşil oluyor diye mi aşk mektup oluyor? Evet Zeynep abla. Meleğin gizli bir hayranından falan geliyor olabilir mesela. Lider amca, zarfın üzerinde Nermin Sezgin yazıyor. Melek yazmıyor ki. Ee, Nermin teyzem Melek'in annesi oluyor Zeynep abla. Sen ona da aşıksın yani. Yok abla saçmalama ya. <laughs> Doğru ya yarım saat bile ben saçmalıyorum zaten. Bak bu gizli hayran kendisini benden gizleyebilmek için... ...mektubu Nermin teyzenin adına yolluyor olabilir. Ha öyle Olsun. yani. Mesela bunun içinde direkt meleğin adına yollaması başka bir zarf olması yönünde çok derin kuşkularım var Zeynep abla. Hayret hala açıp da zarfın içine bakmamışsın hani. Bu sabah bizim mutfaktaki <laughs> fırasan lambasını önüne tutup bir bakayım dedim uyanık kalın dersi. Hiçbir şey göremedim. <laughs> uyanık mı? <laughs> meleğin gizli hayranı yani. <laughs> tamam. <gülüyor> Ama merak etme Zeynep abla. Ben bir şey merak etmiyorum ki zaten. Bu akşam zarfın yapışkan kısmına annemin de ötüsünün yardımıyla... ...su barı fışkırtmayı ve hiç dedirmeden açmayı düşünüyorum. Eğer içinden korkulacak bir şey çıkmazsa... ...yeniden yapıştırıp aynen yerine koyacağım. Nasıl plan ama? Ver şunu bana bakayım. Serif abla parmak izlerine dikkat et. Bir şey olmasın yapma ya. Versene şunu ya. Ne, ne kadar aa, aa, ayıp bir şey. Ya. Sen bunu biliyor musun? Serif abla ya. Başkalarının mektuplarını açmak çok ayıp. Ne ayıp Çok... Şerif abla ya, seven kalpler hasta olur. Şerif <laughs> <laughs> <Seni> abla. <laughs> ne oluyor burada? E, hiçbir şey olduğu yok komiserim. Biz yani Tayfun komiserim ve ben aynı akademiden mezun olmuşuz da... E, ...tanıdık hocaları falan konuşuyorduk. Eski günleri anıyorduk. Ya evet. Yapma ya. Ciddi mi söylüyorsun? Sanırım sizin burada el sıkışmak pek moda değil. Işte. Ne? Bakın aynı şeyi Başak komiser de söyledi, ben dedim ki, bakın ben bir robocop olsaydım böyle saatlerce <laughs> elimi tutabilirdim ama değilim işte. <laughs> Kulum diyorum çok yoruldu yani. Robocop dedi, duymadınız mı? <laughs> çok komik ha? Bence de iyi, espri edeceğim. Yiğidi öldür hakkını yeme vallahi. Ben zaten birazdan yiğidi öldüreceğim baba, sen hiç merak etme. Ne? Sizin başka işiniz gücünüz yok mu da böyle sabahtan akşama kadar gün boyu lak lak ediyorsunuz ha? Yok komiserim ben sadece narkotikten gelen dosyayı alacaktım ve gidecektim. Bak ya. Bak ya. Bir de utanmadan üstüne cevap veriyor ya. Unutma ki ben senden daha kıdemliyim abiciğim. Evet, tamam. Ama komiserim biz şu sen... komik anılarınızı bize de anlatın da biz de gülelim bakalım. Tamam. Bizim akademide zaten. cevap olacaktık. veriyor ya. <laughs> e oğlum sen soruyorsun çocuk da cevap veriyor ne yapsın ki? Olsun. Ben sorumu tamamlamamıştım. Cem komiserim. Sizi Başak komiserim soruyordu. Bir an önce gidip baksanız diyorum kendisine nasıl olur? Hadi Cem, biz gidelim sahiden de gençleri yalnız bırakalım konuşsunlar. Tamam baba. Ne? Buyurun komiserim, istediğiniz dosya burada. Çok teşekkür ederim Derya'cığım. Rica ederim. Kolay gelsin komiserim, kolay gelsin. <laughs> Derya'cığım ha, yapıyorum da iki dakikada canım mi olmuşsunuz artist komiserim. Ya saçmalamayın Allah aşkına komiserim ya saçmalamayın Allah aşkına. Çocuk sadece kibar olmaya çalıştı. Bak ya bak ya hala onu koruyor ya <laughs> görüyor musun baba? Ya sen de gülme böyle ya gülme böyle ya. Biri Zeynep e senin yanında Zeynepciğim dese ne yaparsın ha? Aa. Ne? Rambo sen şimdi sırf senin... Kalbin hassas olduğu için mi el alemin posta kutusunu kırıp da bu zarfı çalıyor? Çalmadım Zeynep abla çalmadım. Elimdeki arama emrini kullanarak kısa bir süre için bu zarf el koydum sadece. Ha. İkisi de çok farklı şeyler sahiden. Hala anlamıyorsun Zeynep abla. Kusura bakma Rambacığım ama hala anlamıyorum. Yani birisi benim gibi yani deliler gibi sevip kalbini ona kaptırdın mı? Ne yazık ki kalbin yumurtadan yeni çıkmış civciv gibi hassas ve korunmasızdır. Yine de anlayamadım Rambacığım. Yani kalbini koruyabilmek için Yeri geldiğinde biraz gözü kara. Yeri geldiğinde biraz çılgın, biraz deli olmak gerekiyor Zeynep abla. Yoksa en ufak kıvılcımda kalbin yanıp tutuşup kül olur diyorum Zeynep abla. Sonra ne yapsan ne etsen de bir daha kimseyi sevemezsin Zeynep abla. Aferin Beran bu. Bu kadar sana bayağı yaramış ha. Sağ ol Zeynep abla. Aynı Bahri dedem gibi konuştum vallahi. Devam edelim Zeynep abla. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.